Dostlar selamlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte geçen videomda yapmış olduğum tuzlu su ve musluk suyu arasındaki iletkenlik farkını incelemiştik. Bu videoda da direkt musluk suyuna ve tuzlu suya elektrik vereceğim. Yani bakın şöyle bir düzenek yaptım. Bir tane sigorta var. Normal fişimiz var. İki tane de ucu açık kablo mevcut dostlarım. Kaselerimize yani kavanozlarımıza suyu dolduracağım belli seviyelerde ve bir tanesine basacağım yine tuzu. Daha sonra sokacağım ucu açık kabloları, vereceğim elektriği arkadaşlar. Önce sularımızı dolduralım kavanozlarımıza. Ağzına kadar doldurmayacağım çünkü taşabilir. Muhtemelen aynı seviyede diye düşünüyorum. Evet, aynı seviye. İş. Kavanozumun bu sağ taraftakine bakın basıyorum tuzu. Gönderdim. Hemen şuradan kaşığımı alıyorum ve tuzlu suyumu karıştırıyorum. İyice dağılsın suyun içerisinde. Lafı hiç uzatmadan dostlarım direkt şak diye enerjimi veriyorum. Şu an anahtarım kapalı. O bir tanesini sağdan, diğerini soldan olacak şekilde birbirlerine uzak bir biçimde kavanozumun içerisine yerleştirdim. Bakalım sigortamı da açtım. Sizler şöyle yapayım daha rahat görün. Birini sağdan, diğerini soldan. Enerji verdim dostlarım şu an. Şu an suyumuzda elektrik var. Ve hiçbir şey olmuyor buradan sizin gördüğünüz açıdan. İçerisinde kabloların sağında solunda kabarcıklar meydana geliyor. Şimdi kameramı yakına alıp buna bakalım. Kamerayı şimdi elime aldım. Yakından inceleyelim. Bakın aşağıdaki kırmızı kablo hemen oksitlenmiş dostlarım ve içerisinden ufak ufak kabarcıklar çıkıyor. Şöyle de bakalım. Bakın iki kablo da birbirine kesinlikle temas etmiyor. Çok küçük küçük kabarcıklar çıkartıyor dostlarım. Biraz uzaklaştım. Bakalım kontrol kalemiyle elektrik gözüküyor mu? Şu an evet, kontrol kalemi görüyorsunuzdur muhtemelen. Evet, biraz var gözüküyor elektrik ama normal musluk suyunda hiçbir şey olmadı. Şimdi tuzlu suyumuzun üzerinde deneyelim. Hemen tuzlu suyumu alıp devreye ilave edeyim. Normal musluk suyumu çıkarttım. Bir kere daha karıştırayım. İyice iyonları birbirine karışsın.
Altına tortusu çökmüş olmasın. Bakın tuzlu suya yerleştirdim. Ortaya alıyorum. Bakalım neler olacak. Evet, hazır mısın? Oo. Evet dostlarım. Tuzlu su bir anda ark yapıyor gördüğünüz gibi. Kavanoz yerinde sabit durmuyor. Bir şeyle kavanozu sabitleyelim. Şu an altına bir sarı bez yerleştirdim. Bu mutfaklarda olmazsa olmaz bir bez. Bakalım. Evet, böyle daha iyi. Ben açıp kapatıyorum sürekli dostlarım. Kendi kesme yapmıyor. Evet. Şu anahtar arızalandı. Evet. Bu reset tuşu olduğu için dostlarım, korumalı bir priz olduğu için anahtarı kendini resete verdi ve şu an çalışmıyor. Arkadaşlar berdi perişan oldum. Ne kadar su varsa üzerime septi şu an. Masanın da halini görüyorsunuz. <laughs> Berbat oldum şu an. İçerisinden çıkan tüm su <laughs> üzerime septi. Bir şey merak ediyorum. Acaba su ısındı mı? Bakalım su ısınmış mı? Oo, bayağı ısınmış su. Ve böyle yemyeşil oldu. Üzerinde böyle kalın bir tortu var. Şu an sizler o açıdan görmüyor olabilirsiniz ama üzerinde bir tortu var, böyle yeşil bir tortu. Bir daha vereceğim enerji. Bakalım. Ama artık üzerime aşırı derecede su septiği için e, çok da fazla enerji veremiyorum. Yerler de berbat oldu. Masa da berbat oldu. Ben de berbat oldum. Bakın. O otomatik burası atıyor. Sigorta atmıyor. <laughs> Berbat oldum net yani. <laughs> Bir daha coşku veriyorum. Bu sefer uzaktan veriyorum. Bana herhangi bir sıçraması olmayacaktır. Bakın yine anahtar otomatik kesme yaptı. Bakın. Tekrar veriyorum. Tekrar enerji veriyorum.
Bu sefer sigorta da atmadı, kesmedi ama ne olmuş? Oba! Kablo kopmuş dostlar. Ne kadar sıcak. Bayağı sıcak. Ve kablosu koptuğu için otomatik kesme yapmış bu sefer. Bunu iyice gömelim bakalım içeri ne oluyor. Yine deniyorum. Bakalım. Olmadı. Ben çektim. Yeter diyelim, yoksa kavanoz patlayacak. Acaba nasıl bir sonuçla karşılaşacağım? Hiçbir fikrim yok. Bakalım. Sigortayı açtım. Enerjimi verdim. Şimdi uzaktan veriyorum çünkü az önce hep üzerime sepmişti. Bakalım. Hiçbir şey olmadı niyeyse ya. Hiçbir şey olmadı dostlarım. Evet, şu an hiçbir şey olmadı. Önce faz hattını getireyim, tuzlu suya gireyim. Daha sonra nötr hattını da getireyim. Normal saf suya gireyim. Yani fişimi ters takayım. Aynı şey olacaktır fişi ters taktığımızda. Fişi ters takıyorum. Evet, yine bir şey olmadı. Boşuna denedik. Hiçbir sonuç alamadım dostlar. Bir daha öbür türlü deneyelim. Hiçbir sonuç alamadım. Evet dostlar, bu videomuzda sizlerle beraber normal musluk suyu ve musluk suyunun içerisine bastık, tuzu kattık, tuzlu su yaptık. Hangisi daha iletken bunu belirlemeye çalıştık ve video içerisinde de görmüş olduğunuz gibi tuzlu su dehşet bir şekilde elektrik iletiyor ve yani anlayacağınız bu camı parçalamak istiyor, böyle elektrik akımı içerisinde sağa sola oraya buraya atlama yapıyor. Videomuz bu şekildeydi dostlarım. Buna benzer videoların devamı için aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.